Herkese merhaba. Bugün useCallback hook'undan bahsetmeye çalışacağım. useCallback hook'u nedir? Ne zaman ihtiyaç duyarız? Ne için kullanırız? Bunları özetlemeye çalışacağım. Performans optimizasyonu yapmamız gerektiğinde ekranlarımızda useCallback hook'undan faydalanabiliriz. useCallback hook'u bunu sağlıyor. Bunun için bir örnek hazırladım. Önce useCallback hook'unu kullanmadığımız halini inceleyeceğiz. Ardından useCallback kullanarak bu örneğimizin performans optimizasyonunu yapacağız. MyButton diye bir komponent hazırladım öncelikle. Basit bir komponent. Ve bu komponent render olduğunda bir loga kayıt atıyorum. Bu komponentte başka bir şey yok. Daha sonra bu komponenti sayfamda kullandım. İki tane buton ekledim. My Button ve Your Button diye isimlendirdim bu butonları. Kliklendiğinde My Click'e gidiyor. Your Button kliklendiğinde de Your Click'e gidiyor. Sayfa ilk render olduğunda iki tane kayıt atmış. My Button Rendered ve Your Button Rendered diye. Şimdi bunları silelim. Ardından My Button'u klikleyelim. My Button'a kliklediğim zaman ikisinin birden render olduğunu görüyorum. Bunu temizleyelim tekrar. Your Button'a klikleyelim. Yine ikisinin birden kliklendiğini görüyoruz. Aslında istiyorum ki ben burada My Button'a bastığımda sadece My Button render olsun. Your Button'a bastığımda da sadece Your Button render olsun. Bunun için öncelikle butonumu React nokta memo React Memo Higher Order komponentıyla sarmalıyorum. Bu React Memo komponentimin tekrar tekrar render olmasını engelleyen bir higher order component. Ardından my click ve your click eventlerimde useCallback hook'uyla kontrol ediyorum. useCallback hook'u da şöyle yapalım. Şunları açalım. useCallback hook'u da bir değer hesaplandığında onu cache'liyor. Aynı değeri tekrar hesaplamamamızı sağlıyor. Hızlıca cache'ten getiriyor. Şöyle ki ben my button'a bastığımda my number diye bir değer var şurada. Bunu bir kere hesaplıyor.
Şu değer, number değerini şurada gösteriyoruz. Bu değeri bir kere hesaplıyor. Tekrar aynı değer hesaplanırsa bunu burada hesaplamıyor da cache'ten getiriyor. Yani bu number değeri değiştiği zaman şu useCallback'in içine yazdığımız fonksiyon çalışıyor. Bu number değeri değişmezse çalışmıyor. Yine your click'te de aynı şey geçerli. Şuraya yazdığımız fonksiyon number 2 isimli state'imiz değiştiğinde değişiyor. Yani hesaplanıyor. Number 2 değerimiz değişmezse şuradaki fonksiyon yeniden çalışmıyor da hesaplanan değer cache'ten getiriliyor. Şimdi ne yaptık? Ona bir bakalım. Öncelikle komponentimizi React Memo isimli Higher Order Component'la sarmaladık. Ardından butonlarımız kliklendiğinde çalışan eventlerimizde useCallback hook'unu kullandık. Save edelim. Bunu da save edelim tekrar. Ve bakalım. My butona kliklediğimde ne olacak? Your butona kliklediğimde ne olacak? My butona kliklediğimde bakıyorum. Sadece my buton render oluyor. Temizliyorum. Your butonu kliklediğimde sadece your buton render oluyor. Bu şekilde sayfamda performans optimizasyonu yapmış oluyorum. Bugünlük bu kadar. useCallback özetle bu.